Soruya baktığımızda bize şunun verilmesi çok büyük avantaj sağlıyor. Ne demiş burada? X asal sayı demiş. A eksi 3 ile B artı 5'in çarpımları da x'i veriyor. Şimdi asal sayı düşünelim. Örnek vereyim. Mesela 17 asal sayısı. 17 asal sayısı 1 ve 17'nin çarpımından oluşur. Başka da bir ihtimal yoktur. Yani bir asal sayının oluşması için çarpılan sayılardan mutlaka bir tanesi 1 olmak zorundadır. Ben bunu örnek olarak verdim. Şimdi bunu silelim. O zaman sen şunu söylersin. Hocam burada x dediğim arkadaş asal sayı ise çarpılan sayılardan mutlaka bir tanesi 1 olmak zorunda. Ve burada A ve B için de pozitif tam sayı demiş. Bunu unutmayın. Şimdi sen şunu söyleyeceksin. Hocam x asal sayı olduğu için ya bu 1'dir ya da bu 1'dir diyeceksin. Tabii ki de gördüğünde şu arkadaşın 1 olma ihtimali yoktur. Niye yoktur? B artı 5 eşittir 1 derse 5'i karşıya atarsan eksi 4 kalır. B negatif sayı ortaya çıkar ama bize pozitif tam sayı demişti. Olmaz. O zaman ne yapacağız? Kesinlikle bu arkadaşa 1 diyeceğiz. Hadi gelin bu arkadaşa biz 1 diyelim. Ne geldi buradan? X eşittir A eksi 3 çarpı B artı 5 verilmişti. O zaman ben bu arkadaşı şu arkadaşı 1 derim. Şu arkadaşa x derim ve soruyu bitiririm buradan. Bana A artı B'nin x türünden değeri sorulmuştu. Bana A artı B sorulmuş. Ben zaten biliyorum bak x türünden mi yazacağım? Ben burada B artı 5'in x olduğunu biliyorum. 5'i karşıya atarsam B dediğin şey x eksi 5'tir. Bu cepte. Bu arada bir de şunu söylersin. A eksi 3 1'e eşit. Eksi 3'ü karşıya attım. Artı 3 olarak geçti. A da buradan 4 oldu. Şimdi artık biz A artı B'yi x cinsinden bulabiliriz. Hemen şunu söylüyorum. A gördüğüm yere getirip 4 yazıyorum. B gördüğüm yere x eksi 5 bulmuştum. X eksi 5 yazıyorum. Ve buradan A artı B'nin toplamı ne gelecektir? Eksi 5 4A eksi 1 x eksi 1 gelecektir. Cevap ne olacaktır? Cevap deniz şıkkı olacaktır. Tamam. Bu tarz soruların devamını istiyorsan beğenmeyi, kalp atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bucu bucu hoşçakalın. Bay bay.